Selam kahve severler. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün biraz harcama yapmış olabilirim.
Biraz mı? <laughs>
Neler aldık, neler yaptık merak ediyorsun diye düşünüyorum. Video çektiğimize göre.
Evet.
Çok meraklısın bence şu anda.
Ben <laughs> ne kadar para harcadığımızı daha çok merak ediyorum diyebilirim.
Özgün niye?
Tamam, ne aldık? Göster bakalım.
Forum sitesini paylaşmıştık biliyorsunuz kanalı sayfalarımıza. Forum sitemizden ikinci el e, bir tane
Portafiltre.
portafiltre aldık. Ama bunun özelliği normal makinemizdeki portafiltreden farkı,
Dipsiz olması.
evet, dipsiz olması. Güzel. Bravo. Dipsiz portafiltre neden gerekli? Çünkü yeni aldığımız sepetlerle bu tarz, şunu, bu tarz sepetler dışında burada yeni sepetlerimiz var. Açacağız. Bu sepetlerle daha iyi uyumlu olsun diye. Bir diğer sebebi de dipsiz olduğu için akışı kontrol edebileceğiz, görebileceğiz, gözlemleyebileceğiz. Böylece ne kadar doğru uygulama yapıp yapmadığımızı anlamış olacağız. Değil mi?
Evet.
Şimdi portafiltrenin yanında bir de böyle bir e, sepet aldık. Bu sepet Pesado elli sekiz buçuk milimetre yine. Bu biraz daha yüksek çözünürlük, yani yüksek çözünme sağlayabilmesi için geliştirilmiş bir basket. Bunun özelliği şu. Delikleri görüyorsun. Bu delikler C N C ile özel olarak işlenmiş delikler. Küçük delikler. bir nokta bir milim paslanmaz çelikten üretildiği söyleniyor. Yani şu sepetlere göre biraz kalın. on yedi on dokuz gram. İdeal biz on sekiz gram kullanıyoruz zaten. on sekiz grama göre uygun bir kahve. Daha çok hafif kavrulmuş single origin veya filtre benzeri kavrumlar için espresso profili yapmak istiyorsak bunu kullanacağız. Ee,
<laughs> Özür dilerim. Özür dilerim.
ne kurcalıyorsun oraları?
Şey, düzgün dursun diye uğraşıyordum da.
Hmm.
Tamam.
Tabii bu şimdi delik sayısı buna göre biraz şey olduğu için farklı. Mesela şu stok bir sepet. Görün burada burası da kısımlar daralıyor bir görüyorsun. Bu dümdüz iniyor. Hatta en düz inen sepetlerden biri bu.
Hı hı.
Bundan dolayı da e, ne yapıyoruz? Delik sayısı fazla. Yani daha çok kahve ama e, basınç artmayabilir.
Daha çok kahve.
E, akış çok hızlı olabilir. Bu tarz şeyler olabilir. Bunu sağlamaması için de öğütüm ayarlarını inceltmemiz gerekecek. Falan filan, yani bir sürü deneme yanılma, bir sürü kahve çekirdeği gerekiyor. Şimdi bu ikinci el aldığımız ürünlerdi. Bu da Neouza'nın e, portafiltresiydi. Şimdi bir de bugün sıfır aldığımız ürünler var. Bunları maalesef Türkiye'de satışı yok.
O ses neydi?
Kuşlar mı korktu? O zaman sepetlerden ben Big Bang olan, üzerinde Big Bang yazan bir sepet var. Onunla başlamayı tercih ediyorum. Big Bang büyük patlama demek.
Hı.
Onunla bir <laughs> alakası var mı?
<laughs> Desen olarak biraz benziyor.
Açayım mı?
Aç.
Açıyorum.
Şimdi bunun deseni biraz benziyor.
Wow.
Deliklerine şöyle bir yakın bak.
Hmm, büyük büyük, biraz daha iri ve içinde Big Bang yazıyor, havalı.
Gördün mü? Evet. Bu sepetin olayı şu. Aslında yapmak istediği şey şu. Tatlılığı ön plana çıkarabilmek.
Hmm. Biraz böyle şey gibi, torpili gibi.
Evet.
Törp.
Lazerle işlenmiş orası. O yüzden e, teknik bilgi olarak baktığımda beş yüz seksen beş adet e, yaklaşık e, delik olduğu söyleniyor.
Ha, ondan.
Bilmiyorum. Delik çapları sıfır nokta otuz milimetre diyor ama bilmiyorum artık. Yine düz taban.
Hı hı.
Yani şunun gibi sırtlı değil böyle.
Evet. Düz iniyor.
Evet, düz taban iniyor. E, bu da daha fazla kahve koyabileceğiz demek.
Biraz daha şişkin mi şuna göre yanları?
E, tabii Pesado tam düzdür aslında. Düzlük olarak evet.
Şu bayağı düz, şunda hafif bir bombelik sezdim.
I M, I M S tam düz değil dediğin gibi.
Hı hı.
O biraz daha şey. Bir de I M S incedir. Bak.
Hı, evet, bu daha kalın, ağır bir de.
Evet. Bu kalın yapması sebebi, yani ben kalın yapıyorum ki diyor. Basınç, çünkü ne yapıyoruz?
Hı.
dokuz bar basınç geliyor ya makineden.
Sağlam olsun diye mi?
Aynen, bükülme olmasın diye diyor.
Hı.
Bu biraz daha o konuda iddialı olduğunu söylüyor ama tabii ki de yani, e, bazı videolarda görüyorum. Yok, hiç gayet de basınca karşı bükülüyor yani.
Hı.
O kadar şey yok.
Okey.
I M S dediğimiz gibi daha çok tatlılık vurgusuyla yapılmış bir sepet.
Hı hı.
Buyurun efendim.
Üzerinde Espresso Brewing yazan, şöyle Made in Italy yazan güzel bir ambalajlı sepet var.
Hı hı.
Ben açıyorum.
Evet.
Açtım.
Evet, bu sepeti ilk gördüğünde de bu sefer, e, bir desen değil, bir renk.
Bir renk görüyorum. Gökkuşağına benzer bir şey var içinde.
Doğru. Bu çünkü kaplamasından kaynaklı. Nano kuars kaplama yüzeye sahip. Bu yüzey, e, bu yüzey yani nasıl söyleyeyim?
Yani
Çok fazla üzerinde hani, e, tarif edemedim ya.
kahve.
E, yapışmayı engelliyor. Kahve yapışmasını da engelliyor.
Hmm. Yani taneciklerin yapışmasını mı engelliyor, yüzeye yapışmasını mı?
Yüzeye yapışmasını engelliyor.
Hmm.
Dolayısıyla suyun da aynı şekilde yüzeye yapışmasını engelliyor. Su daha çok kolay deliklerden tahliye olabiliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda da temizlik açısından da tıkanma vesaireyi de engellemiş oluyor.
Anladım. Hmm.
Ama bu kaplamanın yaklaşık bir sene ömrü olduğu da e, öyle söyleniyor.
Hmm.
Bilmiyorum artık, göreceğiz.
Anladım. Diğerine geçiyor muyuz?
E, geçebiliriz. Yine düz taban.
Hı hı.
yedi yüz on beş adet diye bir bilgi var delik sayısı olarak. Bilemiyorum artık.
Tamam. Şimdi burada yine havalı bir ambalajı olan Başka bir sepet var.
E, hı.
Açıyorum.
Evet.
Hmm. Bu da düz değil alt bunun.
Bak bunda, bunda diyor ki competition. Doğru mu okudum?
Convex. Evet. Competition Convex. Bu düz tabanlı değil.
E, aslında şöyle. Şu kısmı evet.
Düz iniyor ama altı dışarı doğru böyle.
Evet. Convex dışarı doğru bakıyor.
Evet.
Ee, bunda işte amacı aslında böyle akışı daha çok toplayabilmek için, akışı toplaması için yapılmış bir şey olduğu söyleniyor.
Hmm. Anladım.
Tabii bu konveks olduğu için mesela şu portafiltreye uyması çok zor.
Hı hı.
Çünkü şu, şu kısım kesinlikle mesela şu kısımlara oturmaz çünkü.
Yani dipsizle mi kullanacağız? Hmm.
Ee, o ona şeye göre, dipsize göre.
Hı hı.
Yine yüksek kontrol, e, profesyonel daha çok yarış düzeyi kullanım diyebileceğimiz e, yoğun arama gereken şartlar için yapılıyor.
Hı hı.
Sepetlerimiz bunlardı.
Sepet. Bir de şurada bir paket görüyorum.
Hı. Evet, aslında bu yarışmamızın en önemli <laughs> katılanı.
Ben açayım. Ben açayım.
Aç bakalım, ben açtım ama.
Geri kapatırız. Evet, açıyorum.
Wow.
Açıyorum. Şöyle bir e, bilgilendirme kartı çıkıyor. Bu bir tamper.
Tamper, evet. Namı diğer tamper.
Şöyle bir şeysi var. Ben de hiç çok ağır bir tamper. Şöyle. Tam kolum ağrıdı.
Çok aşırı da ağır değildir. Ağır temper görmemiş, ağır temper görmemişsin derler adama.
<laughs>
Ee, ahşap. Ne ahşabı onu bilmiyorum.
Hı hı.
Yani burada yazıyor ama. Walnut.
Walnut. Fındık falan.
Walnut.
Fın, fın, nut fındık demek.
Fındık ağacı.
Fındık ağacı değildir sanki ya.
Şimdi bu temper Normcore.
Hı hı.
Aslında e, temperlar içerisinde fiyat performans ürünü diyebileceğimiz çokça yaygın olan Avrupa'da, Amerika'da memnun olduğum ceviz ağacı, e, çokça yaygın olan bir temper bu.
Ceviz. Ceviz ağacı. Ceviz. Evet. Hı hı.
Yani bunun çok pahalıları falan da var. Bu genelde fiyat performans ürünüdür.
Hı hı.
Tabii neresi için? Yurt dışı için. Bizim için fiyat performans <laughs> ürünü değil.
Direkt fiyat.
Bir tak <laughs> fiyat ürünleri oluyor maalesef ki.
<laughs>
E, bu normalde versiyon dördü vardı.
Hı hı.
Versiyon dört nokta bir olan bu.
Hı hı.
Yani şunu tık tık yapıyor, gördün mü? Hafif.
Hı hı.
Bunun için buna bu parayı verdik aşkım.
Hı.
Doğru yoldayız değil mi?
Çok.
Şimdi bu ne işimize yarayacak?
Evet.
İçerisinde üç adet yay çıkıyor. Küçük kutuda da var yaylar. Ee, evet. Evet.
Sakin olur musun? Dur. Açıyorum.
Hazır mısınız efendim? Ay bayağı bildiğin dümdüz yay.
Ne bekliyordun? Yay dedim zaten.
Daha farklı bir şey. <laughs> Benim daha komplike bir şey. Şu lokma takımının bir parçası gibi bir şey.
Evet.
Alyan. Alyan.
Şimdi bu temper'ın içerisinde açtığımızda şurayı şöyle şöyle bir yay daha çıkar.
Hı. Bu büyük.
Bu büyük yayı, o değil. Şimdi şunları şuraya koyalım.
Hı hı.
Şurada gördüğün gibi sistemi var bunun.
Evet.
Bu sistemi de şuraya takıyoruz ki şöyle açabiliyoruz.
Wow.
Bu da böyle açılır. Mesela şu mekanizma bin T L.
Hı.
Ayrı almak istesen. Şimdi bu mekanizmanın içerisinde bir yay var. Tamam mı?
Hı hı.
Onu da açayım mı?
Geri kapatabilecek miyiz?
Atarız lan.
<laughs> Bilmiyorum, dağıtıyoruz da. Korktum.
Şimdi bu yayı da çıkarttık.
Tamam.
Hazır mıyız?
Evet.
Şöyle çıktı. Burası da çıktı.
Hmm.
Şimdi burada
Ne farkı var? Bas, basınç.
evet, biri on beş pound, biri yirmi beş pound, diğeri de otuz pound.
Çok sert.
Yani otuz pound olan yaklaşık on üç on dört kilogram basınca kadar e, şey yapıyor. Sonrasında ses çıkıyor zaten. Fazla basınç yaptığında. Şimdi bu o bizim, ben en yüksek yayı kullanıyorum.
Hı hı.
Tercih meselesi.
Bir bakabilir miyim?
Tabii söz sıkıştırdığında anlarsın zaten.
Bana şu daha sert geldi. Şu ortadaki. O değil.
Şimdi bir daha bak.
Bu daha sert.
Evet, kısa bir
Yakın çekimlerimizi de aldık.
detaylarımızı aldık, geldik. Şimdi ne yapıyorduk? Temper'ları topluyor muyduk?
Hadi bakalım.
Parçaladık.
Temper'ı topla.
Umarım unutmadık. Şöyle takıyoruz. Unutmuş olabilir miyim?
<laughs>
Şuradan bakalım. Buraya şey koymuşlar. He, şöyle arka, tamam. Değil. Yanlış yapmışız. Aşağıya bakacak, yukarı bakacak. Tamam, yukarı bakıyor. Şu, böyle zaten. Şu gelecek.
Sonra bunu takacağım. Şu küçük pim var ya.
Evet, onu takacağız şimdi şuraya. Evet.
Yönü önemli mi? Değil herhalde.
Hiç önemli değil. Hı.
Bakayım. Hı.
Yağ oldu. Senin elin niye yağ olsun? Benim elim yağ oldu.
Ben de dokundum.
Bunu da buraya içine.
Büyük yay nereye?
Hikaye gelecek şimdi sıra. Kolay ya. Şunu da şöyle işte.
Hmm.
Evet. Şu şöyle. Şu da Kalite. <laughs> İşte budur. Peki neden bu temper'ı aldım? Bunun yerine impact dediğimiz çekişleme tarzı. Yani yine aynı basınca geldiğinde daha sert tepki veren temper'lar vardı. Ama bunu almamın sebebi şuydu açıkçası. Impact tarzı temper'lar farkı şu.
Hı hı.
O temper'lar bir anda o basınca gelene kadar şu kısım hareket etmiyor. Şu kısım.
Hı hı.
O basınca geldiğinde bir anda böyle vurkaç yapıyor. O da kahve yatağına bence zarar veriyor.
Hı.
Bilmiyorum. Ben öyle düşünüyorum. Öyle düşünen benim gibi birkaç insan da var. O yüzden o tarz temper'ı tercih etmedik. Bize bu ses yeterli. Çok yeteri kadar bastığımızı anlayalım. O kafi.
O zaman kahve.
O zaman kahve.
<laughs>
Tamam.
Bu arada videolarımızı beğenmeyi ve kanalımızı... <coughs>
Abone olmayı.
Dur bir dakika, olmadı. Bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi ayrıca Instagram ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz.
Videomuz buraya kadardı. Görüşürüz.